Kendisi e, e, solunumu durmuştu. Yaşlı, seksen yaşındaydı kendisi. E, daha önceden kendisini Şemsiyeli Park'ta rahatsızlandığından dolayı tanıyordum. E, kendisini arabaya park bahçeler görevlisi Sayın Oktay abi aldı. Ben de e, ön kapıdan binerek e, stetoskopumla direkt e, kalp atışlarını kontrol etmek için göğsüne dayadım. Bir taraftan da e, solunum yollarını açmak için e, diline müdahale ettim. O esnada zaten e, kaptanımız hareket etti. Eğitim Araştırma Hastanesi'ne götürmemiz gerekti. Bilinci kapalıydı, solunumu durmuştu. E, elimi, e, elimle diline müdahale ettikten sonra dört beş kere göğsüne baskı uyguladım. O esnada zaten nabzı çok zayıftı. E, kendi soluk almaya baş, başladığı zaman kendine geldi. Bana sarıldı e, kendisi, teşekkür etti. E, biz e, tekrar durumu kötüleşmesin diye yatırdım. Sağ olsun e, bütün e, kurallara riayet ederek e, vatandaşımızı kurtardık. Büyüklerimize hizmet etmeyi çok seviyorum. E, büyüklerimizi gör, zor durumda gördükleri gördüğüm zaman her zaman yardım ediyorum. Otobüse binemeyecek engellilerimize yardım ediyorum. Yaşlı hastalarımızın otobüse bindirilip indirilmelerine yardım ediyorum.
Vatandaşımızın geçirmiş olduğu kalp krizi sonucu belediyemizin halkımıza tahsis ettiği Büyükşehir Belediye aracımızla rahatsızlanan hastamızı hastaneye sevk etmiş ettik. Yanımıza yardımcı olan bir bayan arkadaşla beraber vatandaşımızı hastaneye yetiştirdik. Ölümden aldık. Güzergahı değiştirdik. Bir panik havası içindeydi. Yani yolcu da vardı arabamızda. Yolcular da bir panik halinde. Bu şekilde hastamızı yetiştirdik. Orada hastanenin içine girip sedyeyi getirdim. Araca yanaştırdım. Hastayı sedyeye aldık. Akabinde hareket amirliğini aradım. Durumu bildirdim bu şekilde diye. Güzergahı değiştirdim. Hastayı hastaneye bıraktıktan sonra güzergahımıza devam ettik. Yolcularımızı bıraktık gideceği yerlere. Yolcu da bizi tebrik etti. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bize de yardımcı oldu vatandaşımız.
Buradan aşağı mısın?
Dur.
Seni abiye doğru sokacağım.
Ben gidiyorum, gidiyorum.
Sen, sen gel.
Ben gidiyorum.
Gel gel.
Tamam.